yüz elli iki arar, resmiyete polisi, jandarmayı arar, bilgi verirsiniz değil mi?
Evet.
Evet. O zaman gençliğimizi ve çocuklarımızı uyuşturucu tacirleri zehir etmesinler.
Evet.
Parkımızı bize bıraksınlar diyorsunuz.
Diyoruz.
Hep beraber bir alkış.
Alkış.
Merhaba arkadaşlar. Gençlerimizi kartal tacirlerinden, kartal tacirlerinden korumak için kanatlarımın altına aldım. Kartal arı adam Bahtiyar Keskin kar, e, gençlerimizi parklarda korumak için gençlerle el ele verdi, birliktelik verdi, gençleri kanatlarının altına almış oldu. Tüm uyuşturucu tacizleri, parkları, piknik alanlarını, toplumun ve öğrencilerin bulunduğu alanları, alanları gezmeye başladılar. Bunları rehin almaya başladılar. Yayılmaya başlayınca, uyuşunca gençlerimiz birbirlerine zarar vermeye başladılar. Bu zarar ver, e, verdiklerini görünce bugün kartal ve arı kostümü bir araya getirerek onlara korku saldım. Farklı farklı şekillerde etrafında dolaştım. Farklı farklı şekillerde onlara baş daldım. Denize baş dalar gibi. O onlara korkuyla beraber etrafımdan tarman duman kaçıştılar. Ve bir daha parka gelemeyeceklerini, öğrencilere zarar veremeyecek olduklarını anladılar. Ve bir grup öğrencilerle birlikte olmuşlar. Parkın etrafında şehir, e, zehir tacirlerini e, aramaya başlamışlar. Onlara rastladık. Onlar da birlikteliğine hakikaten alkış ettik. Sevindik. Çok çok sevindik. Ne kadar güzel. Kendileri e, uyuş, uyuşturucuya başlamadan onları kendileri korumaya almışlar. Ve arkadaşlarına, dostlarına zarar vermemek için el ele tutuşmuşlar. Birlikte olmuşlar. Bunu çok sevindik. Çok e, dikkatli baktılar. Çok dikkatli nasıl olduğunu şaşırdılar. Kimisi görüştü, kimisi hayran kaldı. Kimisi sevindi, kimisi rahat oldu. Rahat rahat piknik yapacak olduklarını anladılar. O şekilde e, çok e, şok oldular yani.
Selamlıyorum.
Ee, şeyin oradan bu yana geldik.
Hayırlı günler. Bize kabul ediyor musunuz? Hanımefendi.
<laughs>